Kızlar, bakın sizin istediğiniz elbiseyi hiç istemediğim halde giydim. Sizin istediğiniz makyajı da yaptım. Ama bırakın da bari bu tozlukla bu ayakkabı giyeyim. Bakın ne kadar güzel, ne kadar şirin. Lütfen ne olur izin verin giyeyim, ne olur. Ne olur. <laughs> Ne olur.
Ben pes ediyorum.
Ay.
Malum diğerleri de yardım bekler değil mi?
Ya. Tabii tabii. Ay Damlacığım gel gel. Gel gel. Gel bak daha saçımı yapacağız, hadi gel.
O yanaklar hiç olmadı. O makyaj hiç olmadı. Bakayım bir, dön bakayım.
Ne? Hayır, hayır çok...
Buralarını biraz daha böyle şey... Ya bir dursana.
Ha istem.
Ya kızım bir dur, bir dur, bir bakacağım.
Ay bak.
Ya bir elini çeksene be.
Yeşim.
Hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya evlenmeyeceğim. Evlenen senin gibi olsun. Bu ne be? Ay sıkıldım.
Olsun be. Ay. Sevsinler. Evlenmeyecekmiş. Bu da istemem yan cebime koy. <clears throat> Ya. Leyloş benim düğünümde ne şanslıydı he. Böyle istediği gibi süsledi beni. Böyle mum gibi oturdum ben önünde. Onu hiç üzmedim.
Yeşim.
Hı.
Keşke Leyloş da burada olsaydı ya. Toprak abim. Babaannem.
Keşke. Ama o zaman evlenemezdiniz. Değil mi kuzum?
O da var değil mi?
Var tabii.
Yeşim. Bana bunu sık sık hatırlat olur mu?
Ay sen hiç merak etme. Hatta <clears throat> gerekirse ben böyle hop diye vururum kafana. Böyle ay diye vururum, böyle çat diye geçiririm böyle.
Yeşim. Abartma istersen. Var ya. Adem bile yok. Ona da üzülüyorum.
Aa, evet ya. Adem öğrenirse ne yapar? Bitti, kestik.
Bitti.